Anne, abur cubur alabilir miyim?
Alabilirsin. İstediğini al buradan kızım.
Aa, teşekkür ederim anne. Alsam alsam ne alsam? Ozmo mu alsam?
Tavşan mı bu?
Bebeto mu alsam?
Yoksa pizza mı?
Aa, düdük şeker varmış anne. Düdük şeker.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim kızım. Baksana burada da pizza yazıyor bak.
Bakayım.
Baksana pizzayla kola.
Ay anne, ama hangisini alsam? Kaç tane alma hakkım var?
Kızım bilmiyorum ki iki tane oldu. İki tane alacağım.
İki tane mi alayım?
Evet.
O zaman iki tane abur cubur hakkım var benim, değil mi anneciğim? Aa, ne alsam ne alsam? Ay bilemedim ki ne alsam ya.
Aa,
Çeşit çeşit. Neymiş o anne?
sürpriz yumurtası mı var?
Ya evet, sihirli kutu. Bunu mu alsam?
Sürpriz yumurta.
Burada bak Ozmo Cornet de varmış.
Kızım alsana ya.
Aa, şemsiye çikolatalar da varmış.
Alabilirsin şemsiye çikolata.
Şemsiye çikolata mı alayım anne?
Bir tane alalım ben.
İki tane alabilir miyim? Bir tane kendime alayım, bir tane de arkadaşıma alayım, olur mu?
Ver bir tane. Arkadaşın kim?
Uras.
Bas. Ay.
Tamam mı? Poşetin içine koyalım.
Dur kızım sen kırmızıyı al. Sen kırmızıyı seviyorsun için kırmızıyı al sen.
Ben kırmızıyı mı alayım anne? Teşekkür ederim. Benim sevdiğimi de biliyorsun. Evet. Bir tane kırmızı, bir tane.
Şu kim?
Bu da Uraz'a aldık.
Şu. Tamam bu da senin tamam mı?
Bu da benim olsun. Aç poşeti anne.
Tamam kızım. Ben açayım.
Koyalım hemencik.
Başka Tamam kızım başka ne istiyorsun?
Tatam koyduk. Evet.
İki tane hakkımız vardı.
Evet. Başka da ne alayım annem?
Aa şundan alsana.
Aa anne anne, cips alalım mı?
Alalım.
Evet, hadi cips alalım.
Aa dur bir dakika. Kızım şunu alalım mı?
Ben cips istiyorum anne.
Tamam gel hadi alalım.
Hadi gel.
Cipsler neredeydi biliyor musun?
Bilmiyorum anneciğim, dur bakalım. Aa, cipsler şuradaymış anne.
Evet. Gel kızım.
Burada cipsler varmış.
Bundan mı? Bundan mı? Bundan mı? Yoksa bundan mı? Hangisini istiyorsan al.
Ah, bilemedim ki hangisinden alsak anne. Ruffles mı alsak, Lay's mi alsak?
Leys. Kızım baksana şu karton kutulardan alalım mı?
Aa, Pringles. Evet, onlardan da alabiliriz.
Alalım mı İlk?
Başka bakalım. Ondan mı alalım anneciğim?
Bundan mı?
Ondan mı alalım?
Evet kızım ya.
Bilmiyorum ki. Ay ne kadar kararsızım ben. Hadi bir tane de ondan alalım.
Dur kızım. Kızım. Dur ben poşeti açayım sen bunu.
Efendim anne. Tamam annem. Onu da koyalım. Evet, teşekkür ederiz.
Hadi gel biraz daha gezelim sonra gidelim eve.
Tamam anneciğim. Teşekkür ederim bana abur cubur aldığın için.
Baksana şuna kızım.
Evet, bunlar da bisküvilermiş ama ben çok sevmiyorum bisküvileri.
Evet gel kızım hadi biraz daha gezelim.
Tamam anneciğim, abur cuburlar için teşekkür ederim.
Gidelim.